Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. sekiz Ekim Perşembe gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Şöyle hemen sihirbaz tarotumu karıştırarak şöyle bir mesaj almak istiyorum. Bir bakalım bakalım. Enerjiler, bize gelen enerjiler ne yönde olacak? Günün yap yapma ve engeller mesajları neler olacak? Bakalım kartlar bize hangi konularda uyaracak? Hangi konulara değinecek, parmak basacak arkadaşlar? Hemen bunları görelim istiyorum. Ve de buna yönelik olarak da hemen destemi bütünün hayrına olmasına niyet ederek kesmekteyim arkadaşlar. Günlük enerjileri almaya özen gösterelim. Burada kendi hayatımızda e, fark edemediğimiz ayrıntılar içinde de bu enerjiler karşımıza çıkıyor olabilir. Ve umarım inşallah da kolektif enerji ile uyumlanıyorsunuzdur diyorum. Ve de hemen günün yap, yapma ve engeller kartını seçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu aşamada bildiğiniz üzere öncelikli olarak sosyal mesajımı vermek istiyorum. Arkadaşlar lütfen e, sokak hayvanlarına bir kap su bir kap mama vermeye özen gösterin. Aynı zamanda e, lütfen etrafınızdaki insanlara da bir kap su bir kap mama vermeye özendirin, teşvik edin arkadaşlar. Çoluğunuz, çocuğunuz, kardeşleriniz, yeğeniniz, yaşı küçük olan bireyleri de, küçük arkadaşları da arkadaşlar e, yanınıza alırsanız, onlarla beraber olarak hayvanları beslerseniz çok daha iyi olur diye düşünmekteyim. Hayvanlara hayvan sevgisini ve merhametli olmayı kendimizden göstererek öğretebiliriz arkadaşlar. Kendi içinde olmayanların çoluğu çocuğunda da merhamet e, yaratılış itibariyle çok büyük enerjiler devreye girmediyse arkadaşlar e, zaten e, hani ağaç yaş iken eğilir, üzüm üzüme baka baka kararır demişler. O yüzden de arkadaşlar yani kısacası çocuklara da bu şekilde e, geleceğe yönelik hazırlamaya, iyi bireyler, iyi insanlar olarak yetiştirmeye özen gösterelim. Bu anlamda çok da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, şimdi hemen bir diğer sosyal mesajıma geçmek istiyorum. E, lütfen siz de gün içinde yarım litre, bir litre, bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz arkadaşlar. Dualarınızı, niyetlerinizi, dileklerinizi bu suya üfleyecek olabilirsiniz ve ondan sonra arkadaşlar bu suyu içebilirsiniz. Bu şekilde e, şifa enerjilerini ve niyetlerimizin gerçekleşme enerjilerini, dualarımızın enerjilerini kendi bünyemize daha da çabuk almış oluruz. Suyun gene şifalandırıcı ve arıncı, arındırıcı etkilerinden de pardon faydalanmış oluruz diyorum. E, aynı zamanda arkadaşlar su içme alışkanlığı olmayanlar da kendi yanlarında en azından ufak bir şişe de olsa sürekli su taşısınlar. Hani canı çay, kahve, sigara içmek ister, bir şeyler atıştırmak ister. Öncelikli olarak elimiz suya gitsin. Bu şekilde böyle ufak numaralarla günlük içtiğimiz su miktarında arttırabiliriz diyorum arkadaşlar. Ben de hemen şimdi suyumu içtikten sonra Burada günün mesajlarına başlamak istiyorum. Bu sefer şişemden içtim hatta suyu bende. Burada arkadaşlar günün yap kartında dünya kartı, yapma kartında değnek üçlüsü ve de engeller kısmında tılsım beşlisi kartı geldi. Şimdi burada arkadaşlar öncelikli olarak dünya kartı e, bir başarı, bir tamamlanma, bir ödül, bir mutluluk enerjileri, hani bize güzel enerjileri, güzel mesajları vermekte. O yüzden bugün kendimizi güzel hissetmeye özen göstermemiz gerekmekte. Eğer bir yandan belli bir e, döngülerimiz varsa da arkadaşlar bu döngüleri devam ettirmeye de özen göstermeliyiz. Bu döngülere de devam etmemiz gerekmekte arkadaşlar. Yani kısacası kendi rutinimizi bozmamamız gerekmekte. Söylemek istediğim şey şu. Yapma kartına gelip baktığımdaysa da arkadaşlar burada e, hayal dünyasına kaçmaktan çekinelim arkadaşlar. E, gurur, kibir, uzlaşamama gibi durumlara girmeyelim arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar bu dönemde e, ne yazık ki e, şimdi Tılsım Beşlisi de geldiği için bir yandan hani böyle bir ihanete uğrama gibi e, bir şekilde reddedilme gibi durumlarla da karşılaşacak olabiliriz. Lütfen hayal alemine kaçıp da arkadaşlar kendimizi burada böyle saçma sapan bir durum içinde bırakmayalım. Etrafımızdaki insanlara, etrafımızdaki enerjilere de dikkat edelim arkadaşlar. Uyumsuz, geçimsiz olmaktansa daha uyumlu, daha geçimli olmaya özen gösterelim. Yani daha doğrusu burada bir ihanete uğrama olasılığı da var arkadaşlar. Hani bu olasılıklara da dikkat edelim. Hani gerçeklerden gözümüzü ayırmamaya özen göstermemiz gerekmekte. O yüzden de arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Ve bir yandan da çok böyle elle avuçla tutulabilecek hayaller kurmamaktan, hani gerçekten bize geri dönüşü olmayacak enerjilere girmekten de uzak durmamız gerekmekte. Çünkü burada arkadaşlar hani gereksiz yere enerjimizi bu tarz hayallere e, saplamaktansa, hani bu tarz hayallerin içinde kalmaktansa arkadaşlar gerçekten bizim e, geleceğe yönelik planlı bir şekilde adım atmamız gerekmekte. Davranışlarda bulunmamız gerekmekte. İşte bunları yaşamazsak arkadaşlar daha ziyadesiyle e, canımızın sıkılabileceğini görmekteyim. Şimdi burada bir yandan artık bir tamamlanmaya, bir doyuma uğraş, ulaştığımızın e, mesajı da bize gelmekte. Burada e, aklınıza takılan bir dönemdir, aklınıza takılan sorular, durumlar, problemler varsa bunlara karşı olarak arkadaşlar bir sorun çözebilirsiniz ve e, ufak ufak parçaları bütünleyip arkadaşlar artık bu hani küçük parçaları bütünledikten sonra büyük resmi görebilir ve de arkadaşlar bu şekilde de bir sonuca varacak olabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Bugün enerjilerinizi böyle yapmaya e, yönlendirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü kaderde bir yeni bir dönem, yeni bir şans enerjilerinin olduğunu da görmekteyim arkadaşlar.
Bazılarınız için taşınma durumları da söz konusu olabilir. Bilmiyorum benim için de böyle durumlar olur mu? Ama her şeyin hayırlısı diyorum. Destenin altındaki mesaja baktığımdaysa da Tılsım Kraliçesi kartı geldi. Şimdi Tılsım Kraliçesi kartında arkadaşlar gene e, yuva ile ilgili temalar aslında geldi. Şimdi burada yuva ile ilgili durumlarda arkadaşlar öncelikle bizim için her şeyin en iyisi, en hayırlısı nasıl olacaksa buna niyet ederek arkadaşlar e, harekete geçmemiz gerekmekte, davranışta bulunmamız gerekmekte. O yüzden de arkadaşlar karşımıza çıkan engeller veya durumlar her ne olursa olsun olaylara olumlu bakmaya özen göstermemiz gerekmekte. Burada ayrıca e, bir şekilde bir ayrılık veya pardon ihanet durumu yaşadığınız durumlar, yani bu tarz ihanet gibi, acaba aldatılıyor muyum gibi kafanızda şüpheleriniz de varsa veya gerçekten bu durumu ne yazık ki yaşadıysanız arkadaşlar, işte burada özellikle toprak elementinden bir bireyin, yani Boğa burcu, Başak burcu veya Oğlak burcundan olan bir insanın burada etkisinin olup olmadığına özen gösterin, dikkat edin daha doğrusu, bunu gözlemleyin. Olayların altında yatan gerçek sebeplerde hani e, kimin hani e, bu işte parmağı var deriz ya, işte bu olaylarda kimin parmağı var, bunları öğrenmeye, bunlara dikkat etmeye özen gösterin. Çünkü kendi maddi çıkarını, kendi konumunu, kendi pozisyonunu korumak adına arkadaşlar diğer kişileri bir şekilde manipüle edi- ediyor da olabilirler ki siz de hayatınızda böyle engeller, böyle umutsuz enerjileri veya e, uzak kalma enerjilerine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ama kısacası demem o ki siz durum her ne olursa olsun, bakın burada en güçlü kart sizin yap kartınızda geldi. Yani dünya kartında geldi. E, olaylardan yine de arkadaşlar haz almaya, hayattan haz almaya, tat çıkarmaya, doyuma ulaşmaya özen gösterin arkadaşlar. Kısacası burada diğer insanlara kendi enerjinizi yöneltmektense, aktarmaktansa kendiniz için ilgili, kendinizle ilgili olarak bir şeyler yapmaya özen gösterin ve durum ne olursa olsun hayattan zevk almaya da özen gösterin diyorum. E, ve de günün mesajını burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım yardımcı olmuştur. Hayatınızdaki enerjilere gerçekten de dikkat edin ve sadece bugün için değil arkadaşlar, önümüzdeki süreçte de e, bu doyum ve haz alma enerjilerinde kalmaya, kendinizi bu enerjilerde, enerjilerinizi yüksek tutmaya özen gösterin diyorum. Ve ben sizinle ilgili yorumlarımı burada bitiriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.